Girdi. Bir soygundur, eller yukarı diye seslendi. Ardından e, sakin olmasını söyledim. Sakin olmasını söylediğimde de kafamda düşünmeye başladım ne yapabilirim diye. Elindeki tabancanın gerçek olmadığını anladığımda e, müdahale etmeyi düşündüm. İlk fırsatta da müdahalemi yaptım. Ben müdahalemi yaptıktan sonra kendisi panikledi. Panikledikten sonra da elinden silahı aldım. Kafasına vurarak e, müdahale etmeye çalışırken dışarıya doğru kaçtı. En son çıkarken de tekmemi vurdum gitti. Eyvah diye bağırıyordu çıkarken. E, şunu tavsiye olarak söyleyeyim. Helal bir lira, haram on liradan çok daha kıymetlidir. on sene önce yine e, cuma saati cumaya gittiğimde e, iş yerimin camı kırılmıştı. O gün de bir e, <clears throat> zayiatımız olmuştu.
Aynı dükkan mıydı?
Aynı dükkanda. E, zaman zaman böyle şeyler yaşanıyor bizim mesleğimizde. Helal para her şeyden daha kıymetlidir.